<clears throat> Yıllar yıllar önce tabii ki de internet kafe yine oynamak istedim. Çok çok eskilerden. Oh. Şimdi internet kafemize görüşürüz. Evden çıktık, asansöre ben. Asansör gelene kadar merdiven falan yok mu ya? Yangın merdiveni falan. Bak acil durum olsa falan. Ne? Ay karanlık. Çık çık. Bizim üç bin mi yok iki bin T L ile hemen kumara gidelim ya. <clears throat> Ay. Kumardan birkaç para kazanalım. Koş koş. Koş koş. Koş koş. Başla. Abi şu burnunu düzelt. Kaç bölüm geçti hala. Yani yıl olmuş iki bin yirmi dört hala. Geldim lan. Veceler. Basıyorum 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 basıyorum. Girerken paramı sömürdünüz. Allah'ım. Ne? Lan bir tane çeksem. What? Arka kameradan görüyorlar mı ya? Tamam. Yaparız. What the? Yok lan abartma. yüz. Yes. üç yüz. Yani onu yenemezdik ama. Şans şanstır abi. iki yüz. Yendim. Tamam. Keşke dört yüz bassaydım. üç yüz. Ya yok. Aldım. Ne? Oha! Ona da beraber kaldık lan adamla. Tüh. Ne kadar saçma ya. Dur iki yüze gireceğim. Oğlum paranın hepsi sömürülüyor şu anda. Gidiyor paranın hepsi. Ne? Oha! Abi nasıl açıyor ortayı adam? Ya bu ne ya? Oha nasıl kazandım ben bunu? Ya. Oha kazandım.
Ya cidden ya. Abi on dokuz verince arada sıkışıyorum ya. Şöyle on üç falan versen. Ya. Aha kazandım. Abi yüzlük girmem lazım. Yüzlük yüz. Uf, arkada kamera mı var lan? Allah aşkına. Bir dakika. Ulan siz benim kartıma nereden bakıyorsunuz lan? Allah'ıma döverim sizi. Polise şikayet ederim. Dışarıda milletler şeyi koşturuyorlar. Kaçakları yakalamaya çalışıyorlar. Ben burada ne yapıyorum ya Allah aşkına. Çok kötü durumumuz ya. Yani ona da kazanalım lütfen yani. Şunu alsam gideceğim ha. Gittim bin dört yüz. Tamam gidelim. Bence gidelim. Bak bir daha başka birilerine yalan yaparsan ayağını indir lan. İndir lan ayağını. Oğlum bak. O ayağını alırım. Çöpe atarım. Tavuklar artık şey konu nereye gitti ya? Artık köpekler hepsi yer. Ya da hırsız falan çalar. Lan şuraya sinek konmuş. Şifre kaç? dokuz. Gos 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 gos. Abi yeri itsen, ittirsene ya. Ya hak. Artık ne yaptı? Oha adamın da cesedin kalmış. Allah rahmet eylesin biliyor musun? Çok da umurumda. Aç lan kapıyı. Döverim oğlum. Esnetiye git oğlum. Şu burnunu yaptır. Yıl olmuş iki bin yirmi dört ya. E şu dilenci de kesin yüz T L falan isteyecek. Hiç gel hemen. Oy, ben burayı bir silip süpürüp geliyorum. Arkadaşlar, sabahtan beri küçük bir kir arıyorum. Lan bulamıyor, bulamıyorum ya.
Allah Allah. Aha. Sen misin? Lan değil Allah'ım. Çıldıracağım. O ne lan bir şey. Ha. Dışarıyı da mı süpüreyim? Al. Dur. Ha, süpürüyorum. Lan cidden mi? Oyun benimle dalga geçiyor ya. Ha. Allah kahretmesin. Cidden mi? Ne sabahtan beri oradaydı ve ben görmedim onu. Net. Bismillah. Keşke kumara yenilmeseydim. Cidden. Neyse çok umurumda. En kötü sistemler yapacağım çünkü çünkü o kadar param yok. Paracıklarım yok. Şimdi gel. beş yüz doksan iki T L'miz kaldı. Ee, bak ben bunu her seferinde unutuyorum. Bu şeyi şey yapmamız lazım bizim. Hmm, bilgisayarlar orada kalsın. Biz şuradan bir çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Dereceye bakalım. Soğuk. Dede abi gel. Dede. Dede ver. Dede şuraya boşaltsana ya. Dede şuraya boşalt. Ah ondan sonra memur bey, memur bey kulüp cidden. Oğlum şana. Go. Kafayı yamuldum. Kafayı yamuldum. Bir daha bir yerde spam olması lazım. Aha, iyi oldu. Gelir birazdan. Lan gözümün önüne de şak diye çıkmasın be. Uf. Güzel vurdum. Çak diye. Şöyle. Ah, cidden mi?
Birazdan açlıktan ölme ihtimali var mı? Öyle bir durum varsa ki vardı zaten. Yolun tam ortasına koyacağım böyle. Kimse geçemesin. Oo. Bu nasıl bir korkutma şekli ben de anlamadım. Bak bir daha bir dahaki gelişinde seni affetmeyeceğim. Sopayla dalacağım. Şu anda yumruklarım çok şey ağır gelmiyor. Sopayla vurdum kafana. Zaten bunun bir bug'ı var. Yani polis bey sen de orada duruyorsun yani bir şey demiyorsun. Bak sana da taktım kafaya. Ben taktım mı insan? Ya şunu. Ya hayır. Biliyordum var ya. Neyse ki hayır. Ha, oyunu kaydetmiş olduk. Bedava. <laughs> E peki ya bu şey oluyor mu? Neyse arkadaşlar bu videoya kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben şu dükkana bakayım. Çaldılar eşyamı. Polis bey. Yatışın komşular. Kom Duvar yetişin duvar.